Evet, sıra geldi 6. testimizin birinci sorusuna. Aşağıda erkek bir bireyin gonozomları gösterilmiştir. Kromozom üzerinde gösterilen kısımlarla ilgili aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır? Şimdi arkadaşlar, erkekler biliyorsunuz ki X, Y kromozomuna sahipler. Şimdi bu numaralı bölgeleri bir adlandıralım. Aşağıda gördüğümüz iki tane mor olan kısım X'i ifade eder. 1 ile gösterilen kısım yine X'i ifade eder. 3 ise arkadaşlar Y'yi ifade eder. Şimdi buna göre bakıyoruz. Birinci bölge X kromozomunun Y kromozomu ile homolog olmayan bölgesidir. Arkadaşlar, kadınlar biliyorsunuz ki iki tane X'ten meydana gelmekte. Eğer biz X üzerinde bir hastalık taşıyorsak bunu nasıl ifade ediyoruz? X kromozomunun Y ile homolog olmayan bölgesi diyoruz. Doğal olarak A şıkkı doğru oldu. B'ye baktığımızda 3. bölgede taşınan bir özellik sadece erkeklerde gözlenir. 3. bölge için biz Y kromozomudur dedik. Doğal olarak erkeklerde Y var sadece. B şıkkı da doğru oldu. C'ye baktığımızda ikinci bölgede taşınan çekinik bir özelliğin kadın ve erkeklerde bulunma olasılıkları birbirine eşittir. İkinci bölge arkadaşlar ortak. Çünkü hem kadınlarda hem erkeklerde ortak bir kromozomumuz var. Bu da X kromozomu. Doğal olarak ikinci bölgede taşınan bir hastalığın hem erkekte hem kadında görülme olasılıkları eşit olacaktır. D şıkkına baktığımızda birinci bölgede taşınan kalıtsal hastalıklar sadece kadınlarda gözlenir demiş. Arkadaşlar birinci bölge için de biz X kromozomu demiştik. Erkeklerde de X kromozomu var. Doğal olarak birinci bölgedeki hastalık sadece kadınlarda değil erkeklerde de gözlenebilir. Doğal olarak cevabımız Denizli şıkkı olmuş oldu. Sıra geldi ikinci soruya. Yine bir soy ağacı sorusu. Beraber bakalım. Aşağıdaki soy ağacında belli bir özelliği fenotipinde gösteren bireyler koyu renkle ifade edilmiştir. Hangileri olamaz diye soruyor. Tek tek deneyeceğiz arkadaşlar. X'e bağlı baskın. X'e bağlı baskını nasıl yazacağım? X üzerinde büyük R harfi var diyelim ki. Dişi bir bireyde iki tane X olduğu için birinde mutlaka büyük R olacak, yani büyük harf olacak ama ikincisini bilemiyorum. Bunu soy ağacından çıkaracağım. Erkekte ise zaten bir tane X kromozomu var, yazdım. Peki diğerlerinde, yani taralı olmayanlarda nasıl olacak bu durum? Onlar da çekinik bir gene sahip olacaklar. Şimdi buna göre bakalım. Arkadaşlar şimdi soy ağacında yorumlama yaptığımız zaman şu ikilinin evliliğinden mesela dişi bir birey ortaya çıkmış. Bu dişi de çekinik.
Arkadaşlar çekinik genlerden birini babadan alacak, diğerini kimden alması lazım? Anneden alması lazım. Tamam. Şimdi anneden aldığına göre anne küçük r taşıyor diyebilir miyiz? Evet. Aynı şekilde erkek ve iki erkeğe bakalım. Hasta erkek ve sağlıklı erkeğe. Şimdi erkeklerin her ikisi de ne olacak? X kromozomunu annelerinden alacaklar. Hem büyük R genini hem küçük R genini annelerinden alabileceğini görüyoruz. O yüzden 1 numara bizim için olabilir diyoruz arkadaşlar. Devam edelim. İkincisinde de ne diyor bana? X'e bağlı çekinik. Yine aynı şekilde yazıyorum. Bu sefer ne yazacağım? Taralı bireyler sadece çekinik gen taşıyacaklar. Taralı olmayanlar bu sefer ne içerecek? Büyük harf içerecekler. Şimdi arkadaşlar bu ikisinin evliliğinden mesela ne meydana gelmiş? Dişi bir birey meydana gelmiş değil mi? Dişi birey büyük geni kimden alabilir büyük harf genini? Babadan alabilir. O zaman anneden ne gelecek burada? Küçük R gelecek. İki erkeğe baktığımız zaman ise şimdi bir sıkıntı olduğunu görüyoruz. Nasıl bir sıkıntı? Mesela erkek birey, boyalı olan erkek birey küçük R'yi almış. Kimden alacak mecburen? Zaten annesinden alacak. Ancak bakın sağlıklı olan erkekte büyük R geninin olduğunu görüyoruz. Arkadaşlar erkekler X kromozomunu anneden alırlar ve burada annede biz büyük R görmüyoruz. Anne sadece çekinik gen taşıyor. Doğal olarak 2 numara bizim için uygun değildir diyoruz. 2 numara yanlış oldu. Devam edelim. Bu sefer otozomal baskın diyor. Otozomal baskın dediğine göre boyalı olanlar mutlaka büyük harf taşıyacak. Boyalı olmayanlar da ise küçük harf olmak zorunda. Şimdi buna göre bakalım. Yine aynı şekilde soy ağacından gidiyorum. Mesela arkadaşlar şu dişi birey küçük a'nın birini babadan alacaksa diğerini kimden almak zorunda? Anneden. Hop, anne heterozigot oldu. Aynı şekilde erkeğe baktığımızda boyalı erkeğe büyük geni anneden alacak, babadan ne gelmiş oldu? Küçük a. O zaman 3 numarayı da yerine oturttuk mu? Evet, 3 numara da bizim için uygundur diyoruz. Ve son olarak otozomal çekiniğe geldik. Bu sefer boyalı bireylere küçük a küçük a yazıyorum. Boyalı olmayanlarda ne olacak peki? Büyük harf olacak. Yine aynı şekilde soy ağacından yola çıkıyorum. Mesela burada boyalı olan erkek A'ların birini, küçük A'nın birini anneden alacak. Diğeri kimden geliyor? Babadan. Aynı şekilde hem dişi hem erkeğe baktığım zaman büyük harfi mecburen babadan alacaklar. Anneden ne gelmek zorunda? Küçük A gelmek zorunda. 4 numarada benim için oldu mu? Evet. 1'e, 3'e ve 4'e tamam olur dedik. Ancak 2 numaralı öncülde sıkıntı var. Olamaz. O yüzden cevabımız ne oluyor sevgili arkadaşlar? Yalnız 2 olmuş oluyor.
Sıra geldi 3. soruya. Şimdi 3. soruya bakalım beraber. Renk körlüğü taşıyıcısı bir kadın ile renk körü bir erkeğin normal görüşlü kız çocuklarının olma ihtimali kaçtır? Şimdi beraber yapalım. Kadın renk körü taşıyıcısıymış. O zaman bunu nasıl yazmam lazım? Erkek neymiş arkadaşlar? Renk körü. O zaman erkeği nasıl yazacağım? Küçük r ile yazacağım. Şimdi çaprazlama yaparsak ne gelir buradan? Tamam, çaprazlamamızı da yaptık. Bana ne soruyor? Normal görüşlü kız çocuklarının olma ihtimali kaçtır diye soruyor. Normal görüş olması için burada çocuğun ne taşıması lazım arkadaşlar? Bir kere büyük harf genini taşıması lazım değil mi? O zaman burada kimi tercih etmem lazım benim? Kız çocuklarından, yani iki tane X kromozomu taşıyandan büyük harf olana bakmam lazım. Bana ne soruyor? Kız çocuğu olma ihtimali. 4 çocuktan hangisi şu yeşille çizdiğimiz bir kere büyük R'yi taşıyor. Doğal olarak normal görüşlü olacaktır ve kız çocuğu olduğu için de 4'te 1 ihtimal olmuş oluyor diyoruz sevgili arkadaşlar. Dördüncü soruya geldik. Büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük C küçük C, XY genotipindeki bir bireyde oluşabilecek gamet çeşidi. Şimdi gamet çeşidini <clears throat> hemen bulalım. Arkadaşlar gamet çeşidini şöyle bir formül izliyorduk biz. 2 üzeri n formülümüz vardı bizim. Hatırlarsanız eğer. Burada n yerine ne yazıyordum ben? <clears throat> Heterozigot sayısını yazıyordum. Şimdi burada kaç tane heterozigotum var bakalım. Büyük A küçük A heterozigot, büyük B küçük B heterozigot, büyük C küçük C heterozigot, X Y de heterozigot. Kaç tane heterozigotum oldu? 4 tane. O zaman n yerine ne yazmam lazım? 4. 2 üzeri 4'ten kaç gelmiş oldu gamet çeşidi sayım? 16. Şuraya yazalım. 16 gamet çeşidi sayısı yani 1. Devamında büyük K küçük K, büyük M küçük M, büyük N küçük N ve X büyük A, X küçük A genotipli bireyde şu gametin oluşma olasılığını da soruyor bana. Bunu nasıl bulacağız arkadaşlar? Mesela büyük K küçük K genotipindeki bir insanın ya büyük K ya da küçük K'ya ait bir gameti olur. Ya da büyük M küçük M'nin de ya büyük M ya da küçük M gameti olacaktır. Büyük N küçük N için de durum aynı Olacak. Peki son olarak ne var? X'lerimiz. Burada da durum aynıdır arkadaşlar. Ya büyük A gelecek ya da küçük A. Bana ne soruyor? Küçük K, küçük M, küçük N ve X üzeri küçük A'nın oluşma olasılığı. Arkadaşlar şimdi burada en fazla iki tane gamet çıkarabildik değil mi? Mesela burada küçük K'nın gelme olasılığı kaç? 1 bölü 2. Veya küçük M'nin gelme olasılığı kaç? 1 bölü 2. Küçük N'nin gelme olasılığı kaç? 1 bölü 2. Ve son olarak X üzeri küçük A'nın gelme olasılığı kaç? 1 bölü 2. Ben bunların tamamını çarparsam, yani 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 kaç edecektir? 1 bölü 16. Benden ne istiyor peki? 1 ve 2'nin çarpımı kaçtır? 1 ve 2'yi çarparsam 16 çarpı 1 bölü 16 ne gelecektir arkadaşlar? Bunlar sadeleştiğinde bir cevabı gelecektir diyoruz. Sıra geldi 5. soruya. 5. soruya baktığımızda büyük A küçük A, büyük B küçük B, büyük C küçük C genotipindeki bir bireyde büyük A, küçük B ve büyük C alelleri aynı kromozom üzerinde yer almaktadır. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Bu adamlar aynı kromozom üzerinde yer alıyorlarsa bağlı genlerdir. Hemen yazalım. Büyük A, küçük B ve büyük C aynı kromozom üzerindeyse küçük A, büyük B ve küçük C de aynı kromozom üzerindedir. Peki bana ne soruyor? Bu bireyde aşağıda verilen gametlerden hangisinin crossing over ile oluştuğu kesin değildir. Şimdi arkadaşlar crossing over parça değişimi, amaç nedir? Burada kalıtsal çeşitliliği artırabilmektir. Yani siz crossing over geçirmediğinizde örneğin iki tane gamet oluşturabiliyorsanız crossing over'da ikiden fazla gamet oluşturacaksınız. Yani çeşidi artıracaksınız. Şimdi biz burada crossing over'la oluşamayacakları, pardon, crossing over geçirmediğinde oluşacakları bir yazalım. Arkadaşlar crossing over geçirmediğinde siz bağlı genleri birbirinden ayıramazsınız. Yani bunlar yapışık ikiz gibi birbirlerine bağlı olacaklar. O zaman ne gelecektir gamet çeşidim? Büyük A, küçük B, büyük C ya da küçük A, büyük B, küçük C. Crossing over yoksa eğer başka çeşit yazamam. Çünkü bunlar bağlı genlerdir. Şimdi bana ne soruyor arkadaşlar? Hangisinin crossing over ile oluştuğu kesin değildir. Arkadaşlar crossing over'da amaç ne dedik? Gamet çeşidini arttırmak. Yani ben crossing over'lı bir gamet oluşturuyorsam örneğin küçük a ile küçük b yan yana gelebilir. Ya da büyük A ile büyük B yan yana gelebilir. Bakın crossing over geçirmeyenlerden farklı gametler elde etmiş oluyorum. Beraber bakalım. Mesela büyük A, büyük B, büyük C. Crossing over geçirmeyenlerde siz bunu görüyor musunuz? Hayır. Demek ki burada crossing over yaptım. Büyük A, küçük B, küçük C. Bunu da göremiyoruz. Bu da kesin.
Küçük a, küçük b, küçük c. Bunu da burada göremiyorum. Doğal olarak crossing over'lıdır dedim. Tamam. Denizli'ye baktığımda küçük a, büyük B, küçük c. Bakın arkadaşlar, crossing over geçirmediğinde biz bu ihtimali zaten yazmıştık. Cevabımız D oldu. Son olarak büyük A, büyük B ve küçük c var. Bunu da ben yukarıda yazdığım yerde göremiyorum. Bu da crossing over geçirmiştir. O zaman cevabımız ne oldu sevgili arkadaşlar? Denizli şıkkı oldu. Sıra geldi 6. soruya arkadaşlar. 6. soruya baktığımızda bir popülasyonda A karakteri 5 farklı alelle, B karakteri 4 farklı alelle kalıtılmaktadır. Buna göre bu popülasyonda bu karakterle ilgili kaç farklı fenotip bulunabilir? Şimdi bu arada şunu da okuyalım. Tam baskınlık ilişkisi varmış. Arkadaşlar bakın çok kolay. Gerçekten çok kolay. Sizden ne istiyor? Fenotip istiyor değil mi? 5 farklı alel varsa diyelim ki A1, A2, A3, A4 ve A5. Şimdi bunların ortaya çıkma ihtimallerine baktığımızda 5 farklı alelim var mı? Göz karakteri diyelim ki bu ne olabilir? Kahverengi göz, ela göz, mavi göz, yeşil göz, gri göz. Bakın 5 farklı göz rengi oldu. Bunların her biri ortaya çıkabilir mi? Evet. B karakteri de 4 farklı alelle kalıtılmaktadır. Bunu da nasıl yazabilirim? B1, B2, B3 ve son olarak B4. Bakın burada kaç tane alelim oldu? 5. Burada kaç tane oldu? 4. Bana ne soruyor? Bu karakterle ilgili kaç farklı fenotip bulunabilir? Kaç farklı bulunur? 5 çarpı 4'ten 20 farklı fenotip bulunacaktır sevgili arkadaşlar. 7. soruya baktığımızda B pozitif kan grubu bir insanın kan serumu dörtlüden hangisiyle karıştırılacak olursa hangi karışımlarda çökelme olması beklenir demiş. Şimdi arkadaşlar kan serumunun içerisinde ne var? İlk önce bunu konuşalım. Kan serumu içerisinde antikor vardır. Benim de burada antikoru bulmam lazım. B pozitif bir kişide hangi antikor olacak? Antikor A olacak arkadaşlar sadece. Yani bu kişinin kan serumu içinde antikor A var. Peki ben bu dörtlüden hangisini karıştırırsam çökelme meydana gelir? Arkadaşlar A antijeni dediğimiz şey bir kişinin A kan grubu olmasıdır. Yani siz B kan grubu bir insana A antijeni verirseniz bu da ne anlama geliyor? Bu kişi antikor B taşıyor anlamına geliyor. Doğal olarak burada bir çökelme meydana gelecektir. Diğerleriyle işim yok. Cevabımız ne oldu sevgili arkadaşlar? A şıkkı olmuş oldu. 8. soruya geldiğimizde yine bir soy ağacı sorusu olduğunu görüyoruz. Yine burada tek tek bu dörtlüyü deneyeceğiz. Şimdi ilk önce X'e bağlı baskınları yazıyoruz. Taralı bireylere X'e bağlı baskınları yazalım.
Farkındaysanız X'lerden birine, yani dişiler için konuşuyorum. X'lerden birine büyük A yazarken öbürüne yazmadım. Çünkü bu kişi heterozigot olabileceği gibi homozigot baskında olabilir. Şimdi buradan yola çıkarak tek tek çözümlemesini yapıyorum. Mesela burada elimde çok fazla veri var. Şuradan başlayabilirim. Şeyi de yazalım bu arada. Soy ağacındaki tanımlamaları yapmadan önce. Mesela boyalı olanlar büyük A içeriyorlarsa boyalı olmayanlar her şekilde küçük a içerecekler, değil mi? Şimdi buna göre bakalım arkadaşlar. Şu ikisinin evliliğinden mesela büyük A'ya sahip bir kız çocuğu çıkmış. Büyük A'yı kimden alacak? Babadan alacak. Anneden de gelmesi lazım bu durumda. Küçük A gelmesi lazım. Tamam. Ancak şimdi şu sıkıntıya bir bakmanızı istiyorum. Bakın erkekler X kromozomunu kimden alırlar? Annelerinden alırlar. Burada erkek bireyin büyük A taşıdığını görüyoruz. Ama annede hangi gen var? Küçük A geni var. Doğal olarak arkadaşlar bir numara gitmiş oldu. Biz böyle bir soy ağacı elde edemiyoruz. Burada bir mutasyon var demek oluyor bu. Bir numara gitti. Şimdi gelelim ikinciye. Bu sefer X'e bağlı çekinikleri yazacağız. Yani boyalı bireyler X'e bağlı çekinik olacaklar. Boyalı olmayanlar ne taşıyacak o zaman her şekilde? Büyük harf taşıyacaklar diyoruz. Şimdi yine başlayalım. Az önce başladığımız yerden şu ikilinin evliliğinden mesela arkadaşlar iki tane küçük R'ye sahip bir kız çocuğu olmuş. Hadi birini babadan aldı diyelim. Öbürünü kimden alacak? Anneden. Tamam. Anneyi yazdık. Anne heterozigot. Farkındaysanız erkekte de küçük R var. Zaten erkekler X'i annelerinden alıyorlar. Alabilir mi? Evet. Hiçbir sıkıntı yok. Şimdi gelelim şu çiftimize. Bu çift de arkadaşlar evlendiğinde yine dişi bir birey elde etmişiz. Hasta bir birey. Birini babadan alacak. Diğerini kimden almak zorunda? Anneden. O zaman annemiz heterozigot oldu. Şimdi baktığımız zaman erkeklerden biri büyük R'ye sahip. Anneden bu geni alabilir. Bir sıkıntı yok. Aynı şekilde erkeklerden biri de yine küçük R'ye sahip. Annemizde küçük R var mı? Var. O zaman arkadaşlar tüm soy ağacını rahatlıkla doldurabildim. İkinci öncül de benim için doğru olmuş oldu. Gelelim şimdi üçüncüye. Üçüncü nedir arkadaşlar? Otozomal baskın. O zaman boyalı olanlar mutlaka büyük harf içerecekler. Yine ikinciyi yazmıyorum çünkü baskın, homozigot baskında olabileceği gibi heterozigot genotipe de sahip olabilir. Ama boyalı olmayanlar mutlaka çekinik gene sahip olacaklar. Şimdi buna göre artık soy ağacından bakarak gidelim. Arkadaşlar şu çiftimize baktığımızda mesela ikisi de doğan çocukların ikisi de büyük A'ya sahipler. Büyük A'yı babalarından alacaklarına göre annelerinden hangi gen gelecek? Küçük A gelecek.
Şu çiftimize baktığımızda ise yine iki tane büyük A çocuklarının olduğunu görüyoruz. Büyük A çocukları varsa annelerinden küçük A genini alacaklar. Bunlar da büyük A küçük A oldular. Ve son olarak şimdi bu çocuklardan biri de küçük A küçük A olmuş. A geninin birini anneden alacaksa diğeri kimden gelecek? Babadan. 3 numaralı birey de 3 numaralı öncül de benim için doğru oldu mu? Oldu. 2'yi de doğru demiştik. 3'e de doğru dedik. Ve son olarak arkadaşlar otozomal çekiniye bakıyoruz. Bu sefer boyalı bireylere ne yazıyorum? Küçük A, küçük A'ları yazıyorum. Boyalı olmayanlarda ne olacak mutlaka? Büyük A olacak. Şunu da yazalım. Şimdi yine aynı şekilde çiftlerimizden başlayalım. Mesela bu ikisinin evliliğinden hop iki tane küçük A çocuk olmuş. O zaman baba mutlaka ne taşımalı arkadaşlar? Küçük A genini taşımalı. Bir de şuraya bakalım. Bu ikisinin evliliğinden de iki tane küçük A meydana gelmiş mi? O zaman baba mutlaka ne olacaktır? Heterozigot genotipe sahip olacaktır. Ve son olarak şu erkek çocuğuna baktığınızda büyük A taşıyor. Büyük A'yı kimden almak zorunda burada? Anneden. Babadan ne gelecek mecburi? Küçük A. Böylelikle yine tüm soy ağacını tamamladık mı? Evet. Hangileri için biz olur demiştik? 2, 3 ve 4 için olabilir dedik. Cevabımız ne oldu sevgili arkadaşlar? Edirne şıkkı oldu. 9. soruya baktığımızda okuyalım şimdi. Kedilerde sarı ve siyah kıl rengini belirleyen aleller eş baskın olup X kromozomunun Y kromozomu ile homolog olmayan segmentinde taşınmaktadır. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? Yani ben buradaki alelleri X üzerinden taşıyormuşum. Şimdi buna göre hangileri doğrudur diyor. Alacalı kıl rengi sadece dişi kedilerde gözlenen bir özelliktir. Arkadaşlar kedilerde sarı ve siyah kıl rengini belirleyen aleller X üzerinde taşınıyormuş. Yani diyelim ki sarı büyük S ile taşınsın, siyah da büyük K ile taşınsın. Şimdi arkadaşlar dişilerde iki tane X kromozomu var. X'lerden biri S'ye sahip, diğeri de K'ya sahip olsun. Arkadaşlar şimdi şurası önemli. Bakın burada eş baskınlıktan bahsediyor. Eş baskın ne demek? Hem genotipte hem fenotipte etkisini gösterebiliyor. Mesela AB kan grubu. Kişinin genotipi de AB'dir, fenotipi de AB olacaktır. Burada da hem S hem de K alellerini içeren bir dişi kedi eş baskın olduğu için ne olacak? İkisini de fenotipinde gösterecek. Burada da hangi renk ortaya çıkıyor? Alacalı bir renk ortaya çıkıyor. Burada birinci öncülde diyor ki bu renk sadece dişilerde gözlenir. Doğrudur. Neden doğru? Çünkü dişilerde iki tane X kromozomu var. Bu ikili, yani bu iki alel yan yana geldiğinde alaca renk oluşur. Ama erkekte sadece tek bir X kromozomu var. Erkek kediler ya sarı renklidir ya da siyah renklidir. Doğal olarak bir doğru oldu.
Erkek kedilerde bu özellik ile ilgili tek alel bulunur. Az önce zaten açıkladık. 2 numarada doğru oldu. Alacalı kıl rengine sahip dişi bir kedi ile siyah kıl rengine sahip erkek bir kedinin siyah ya da sarı kıl rengine sahip erkek yavruları olabilir. Şimdi burada çaprazlama yapalım. Alacalı kıl rengi dediğine göre X üzeri S, X üzeri K dedik. Erkek bireyimiz de siyah kıllıymış. O zaman buna da büyük K yazdım. Şimdi çaprazlama yapıyorum. Ne gelebilir? X üzeri S, X üzeri K, X üzeri S, X üzeri Y, X üzeri K, X üzeri K ve son olarak X üzeri K ve Y. Benden ne istiyor? Siyah ya da sarı kıl rengine sahip erkek yavru. Bakın bu sarı renkli, sarı kıl rengine sahip bir erkekken şu siyah kıl rengine sahip bir erkek. Yani benim bu ikiliyi çaprazladığımda hem sarı hem de siyah kıl rengine sahip bir erkek çocuğum olabilir mi? Evet, 3 de doğru oldu. Böylelikle cevabımız ne oldu sevgili arkadaşlar? Edirne şıkkı oldu. 10. soruya baktığımızda B0 küçük r küçük r kan grubu genotipine sahip bir anne ile A0 büyük R küçük r kan grubu genotipine sahip bir babanın kan uyuşmazlığı görülen B kan grubu çocuklarının olma olasılığı kaçtır? Şimdi ilk önce şu çaprazlamamızı bir yapalım. Sonra bizden istediği oranlara bakarız. Ne yapacağız arkadaşlar? A0 ile B0'ı kendi içinde bir çaprazlayacağız. Ne gelir buradan? AB gelir, A0 gelir, B0 gelir ve son olarak 0 0 gelir. Bir de nereyi çaprazlıyoruz? RH'ları yani R'leri. Büyük R küçük R çarpı küçük R küçük R. Ne gelir buradan? Büyük R küçük R, büyük R küçük R, küçük R küçük R ve küçük R küçük R. Şimdi benden istediği şey neymiş? Bana diyor ki kan uyuşmazlığı görülen. Arkadaşlar kan uyuşmazlığı dediğimiz şey nedir? Annenin negatif, babanın pozitif ve çocuğun da RH pozitif olması durumudur. Şimdi anne bakın burada küçük r küçük r taşıyor. Yani annemiz negatif olacak. Babamız büyük R taşıdığına göre babamız pozitif olacak. Çocuğun da ne olması lazım? Pozitif. Pozitif olabilmesi için büyük R genini taşıması gerekiyor. 4 tanesinden 2 tanesi büyük R taşıdığına göre 2 bölü 4 sadeleştirirsek 1 bölü 2 oranında kan uyuşmazlığı olacak. Ve benden B kan grubu bir çocuk istiyor. Yukarıya baktığımızda 4 tanesinden kaçı B içeriyor? Bir tanesi. Yani B kan grubu gelmesi için oran 1 bölü 4 olmalıdır. 1 bölü 4 ile 1 bölü 2'yi çarparsam da cevabım 1 bölü 8 olacaktır sevgili arkadaşlar.
11. soruya baktığımızda aşağıdaki soy ağacında bir ailedeki bazı bireylerin AB0 sistemi bakımından kan grubu fenotipleri verilmiş ve kan plazmasında iki antikor çeşidini de bulunduran tüm bireyler koyu renkle gösterilmiştir. Arkadaşlar bize burada sadece AB0 sisteminden bahsediyor. AB0 sisteminde iki tane antikorumuz var. Ya antikor A ya da antikor B. Bu ikisini de taşıyan kan grubu nedir? 0 kan grubudur arkadaşlar. Yani boyalı bireyin kan grubu ne olmuş oldu? 0, 0. Buna göre anne ve babanın da kan grubunu rahatlıkla bulabilir miyiz artık? Evet. Çünkü A ve B kan grubuna sahip anne ve babanın 0 çocuklarının olması için bu kişilerin de mutlaka 0 genini taşımaları gerekiyor. Çaprazlama yaparsak A0 çarpı B0. AB gelebilir, A0 gelebilir, B0 gelebilir ya da 0 0 gelebilir. Peki bana ne soruyor? Buna göre K ile gösterilen bireyin annesiyle aynı genotipte olma olasılığı kaçtır? Arkadaşlar K'nın annesi B0'mış. Peki bu adamın B0 olma olasılığı kaç? 4 tanesinden bir tanesi, yani cevabımız ne olmuş oluyor? 1/4 olmuş oluyor. Ve son soruya geldik. Kontrol çaprazlamasının bıdı bıdı verilerinden hangileri için yapılmasına gerek yoktur demiş. Arkadaşlar kontrol çaprazlaması neydi? Kısaca bir onu hatırlayalım. Siz mesela bir kişinin sadece fenotipini biliyorsunuz ama fenotipi baskın. Yani büyük A içeriyor. Siz bunun genotipini de öğrenmek istiyorsunuz. Ne yaparsınız? Küçük a ile çaprazlarsınız. Bunun sonucunda ya sadece büyük A gelir, o zaman bu kişi homozigot baskındır. Ya da hem büyük A küçük A hem de küçük a küçük a gelir. O zaman bu kişi heterozigot genotipe sahiptir. Kontrol çaprazlaması bu. Yani siz homozigot çekinikle çaprazlıyorsunuz. Buna göre hangilerine gerek yoktur diyor. Haploid kromozomlu canlıların karakterleri için. Haploid kromozom zaten en kromozom demektir ve bir karakter içerir arkadaşlar. Siz zaten bir karakter için genotip bulmaya ihtiyaç duymazsınız. Çünkü tek bir karakter var. Doğal olarak bir numarada gerek yok. Eş baskın karakterler için demiş. Örneğin AB kan grubu bir insanın fenotipi de genotipi de aynıdır. Yani siz burada fenotipi bilip de genotipi öğrenmeye çalışmazsınız. Çünkü aynı. Doğal olarak kontrol çaprazlamasına gerek yok. Resesif özelliği fenotipinde gösteren bireyler için. Arkadaşlar zaten küçük a geni siz eğer büyük A'nın yanına koyarsanız bu küçük a genini, bu durumda küçük a'nın hiçbir hükmü kalmayacaktır ve fenotipte büyük A etkisini gösterecektir. Eğer küçük a'nın Siz fenotipte ortaya çıkmasını istiyorsanız mutlaka yanına da küçük a gelmesi lazım. Yani homozigot çekinik olması gerekiyor. Fenotipinde resesif yani çekinik özelliği gösteren bir bireyin zaten genotipi de resesiftir. Homozigot çekiniktir. Doğal olarak 3 numaraya da gerek yok. Cevabımız ne oldu? E şıkkı oldu sevgili arkadaşlar.